Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video, video atmaya yavaştan geri döndüm. En azından telefonu atıyorum. Ee, yüksek detay. Biz mobiliz. Ondan biraz yük, yüksek olmayacak. Valla patates sağ olsun, patatesden gördüm bu oyunu. Oha. Anladım. Bu yukarıdaki şeyler ne? T, Y, U, G. Ne oluyor oğlum? Bu ne kılıç lan bu? Tamam. Ha, vurabiliyorum. Bim bim. Aa, bunlar düşmanmış. Çek, çek namluyu. Çek emaneti. Oğlum bak, çekerim emaneti. <coughs> Şu beni gör. O beni görme. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Allah'ını seversen? Gitti mi? Bekle. Senin kafanı... Ben senin kafanı... Arkadaşlar bu mermi yemiyor. O zaman sen de kılıcı. Oğlum asker sendim lan. Ayıp ediyorum bak. Gelme lan canavarım. Canavar. Sen neresin? Anam uçak saplıyor, kaç. Şöyle, şöyle yapayım. Ez oh, ez bu mermi yiyor. Şak. Anam ay şak. Ay, ikili dalıyorlar. Şak şakar. Şakar kemiğinden. Şak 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 şak. Ee, tamam şimdi dükkan diyelim. Dükkandan mı gelişeceğiz? He, tamam. Dükkan dedim. Buraya dükkan diyelim. <sighs> Gerçek uykum geldi lan. Ee, hiçbir şey anlamadım. Ama iyi de olsun. Sen ne yapıyorsun? Tamam kaptan. Seyahat ne? He. O ne efsaneler. Zor zor zor. Ne diyorsun abi, o ne? O nasıl fiyat? Ben başlayayım ef efsane ben kendim efsane olurum, sıkıntı yok. Ee, asker. Asker. Allah sen, sen orada ne yapıyorsun ya?
Memik. Bam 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 bam. Aa! Adam kan kaybından ölmüyor bile. Bunun kan kaybından ölmesi lazım değil mi? Çok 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 çok. Tam öldü bu. Bunlar asker. Hem ben şimdi ölmem lazım. Allah girdik. Bomba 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 bomba. Harika oldu. Tamam, çok güzel çok güzel. Güm. Çok güzel. Çoğunu. Oy. Hadi ulan. Kesebiliriz. beş B camide arkadaşım beraber beş B bir atıyorumdur. Yani be, e, beş B bir atıyorum. O sırada benim yaptığım şey. Allah sana. Görürsünüz lan. Oh, hepsi öldü. Evet. Sen hala burada mısın? Gel buraya. Gelin lan siz gelin. Hadi lan. Gelemiyorsunuz öyle. Ha? Sen öyle oradan arkadan arkadan vuran ha? Gel bakayım sen. Ben niye böyle ses çıkarırım lan? Kaçma lan. Korkak. Ölmedim lan bu. Bize şuna bak arkadan arkadan. Mermi yok. Allah'ın o kadar mermi sıktım. Sen nasıl ölmezsin? Senin oğlum. Senin paran bitirdim. Tamam ya, ben de şey almayı gidelim. Bakın şu an Patates Patates Bey oyunda eminim demiş ki Hamza. Yüzde yüz eminim. Mutsuz adam. Bak Patates iki hesaptan gelmiş. Patates iki hesap var şu an. Bir Patates Bey bir de mutsuz adam. Oğlum. Dur lan. Patates Bey, mutsuz adam. Oğlum. Bu mutsuz adam bana kendini patatese da tanıtmamış mıydı? Evet. O zaman patates nasıl oluyor?
Ee, çıksınlar, çok da umurumda o değiller. Aslında um umurumdalar da şu anlık değiller. Sebebi video çekiyorum. Aslında patates sağ olsun boynu buldum. Yeni de olsun. Aa, aa, sinir oldum lan. Aa! Öl lan. Den. Öldü. Wii. Dur görev alalım. Wii. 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 İki dolar verdi lan adam bana. İki dolarcık. Kardeşim vermeseydin. Aa! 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 Neyse lan adam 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 öldü kaptan. Aa! Gel lan. Adam benden kaçıyor. Harbi kaçıyor adam benden. Benim yok, benim yok, benim yok, benim yok. Aa! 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 Öldü artık. Aşağıdan öldük ya. Hala şey gelmedi. Galiba biraz ileride. Ha, bunları öldürmemiz lazım. Öldürebilecek miyiz? O, o aşırı güçlü. Aşırı güçlü. Kaç. Uzak dur lan. Tamam gitti gitti bu gitti bu gitti bu gitti bu gitti bu gitti bu. Gitti lan. Gitsene lan. Git lan. Git lan, git başımdan. Mutsuz adam geri geldi. Hadi. Ha, hadi la. Diye. Öl lan. Öl lan. Arkadaşlar bana az demişler bana, ben, ben biraz daha yeni fark ettim. Saplarım. Şunu öldürmem lazım. Bir bomba atayım kafasına belki yer. Yok yemez ya. Tak. Mermi yok. Petler. Çok zor, çok zor. Tak. Vurduk. Senin canım bitti lan. Öl lan, öl öl öl. Tutturamıyorum adam. Gel lan buraya. Seni bu sefer kışı öldüreceğim. Aa, öleceksin. Öldü. Oğlum bu Runover kim lan? Üç sürü adam öldürdüm. Biraz daha ilerleyeyim.
Run over diyor. Yok diyor. A, a, a- adam. Şu yukarıdakini öldürmem lazım. Buranın kapısı nerede lan? Adamlar kapı koymamış. Ne burada? Şimdi tıkamamaya gidiyorum. Ama ben önce... Aha. Şimdi, şimdi seni buldum ulan. Seni şimdi buldum. İçinden geçeceğim. Aa! Bu da değil. Farklı bir tane daha olması lazım. Oğlum daha ne kadar ilerleyeceğim? Allah'ını seversen. Ha, şunlar olabilir mi? Makineli tabancılar. Ama çok ne? Ben nasıl öldüm? Derdimi tek öldüreyim. Gel ulan buraya. Sonra bu kılıcı saplayacağım. Ah, ah, ah. Bu da değil ya. Ne lan bu? Run over. Dur asker öldürelim. Ama asker arm gibi bir şey diye hatırlıyorum. Ordu. Asker de değil. Ne lan o zaman bu? Makineler de değil. Yukarıdaki makinelerden da değil. Bu kim? Ha yok. Şunusuymuş. Kaç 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 kaç. Gelmeyin lan. Kaç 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 kaç. Kaç silah al kaç. Silah al kaç. Silah al kaç. Elini silah al. Önüne çıkanı doğru. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Kaç. Komutan mı bunlar ne lan? Aa! Öleceğim. Çok kötü düştüm. Aa! Bomba at, bomba at, bomba at, bomba at. Hadi bye bye. <laughs> Yakalayamadılar kerizler. Aa, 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 gördünüz mü, yakalayamadınız. Bunu, bunu doğru. Aa, aa, aa. Bakayım lan, bilmiyorum. Aa. Aa! Adam peşimden geldi. Ha, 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 ha. Kaç, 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 kaç geliyorlar, geliyorlar, kaç. Şık, şık. Kaç.
Ha, gelebiliyorsunuz mu? Ha, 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 ha. Ne sekiz N P C üzerinden geç. Arabayla diyormuş. Ben de ne diyor lan bu mal diyorum. Araç. Boş mu bu? Ben bilmiyorum. Bileyim lan. Araç oğlum. Aha bindim. Ama böyle demedim ben. Ama araç bin beş yüz para ya. Ayıp ama bir Robux'umuz yok bizim. Şimdi sizi bununla döveceğim. Çekerim emaneti. Bitti bu mal. Bak şurası tam bombalık. Şu an orada uzak duruyoruz. Bom. Çok güzel. Şu ah, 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 bir zaman. Ah, ah, dur, dayak yersin. Ah, sen git. Sen git lan. Sen gideceksin. Ah, dayak yersin. Sen ye. Ah, ah. Al şu bombayı kafana. Ah, öl, öl lan, öl lan. Ah, kaçtın lan burada. Ayıp ama. Ben bir kişi alıyorum. Öl lan sen de. Sen ne yapıyorsun orada? Ah. Ah. Kaçma lan. Ah, sen niye? Ah, al kafanı. Al şu sopayı. Ah. Tamam, bu da gitti. Seni nasıl vurdum lan ben? Ah, öldüreceğim seni. Aklım bir şey. Oğlum ben biraz dayak ya. Ayıp oluyorsun. Sen ben ne yapacağım oğlum? Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Allah bas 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 bas. Allah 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 Allah. Allah. Dur lan. Şuna bin görmeden acaba ben bununla uçakları kaçırabilir miyim? Kaçırılmıyor tekrar. Allah Allah Allah. Ez abim ez abim. Allah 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 Allah. Şu adamın önden yollayalım. Şu arada baktım bileyim de beleşten ben de yol alayım. Kaptan çok güzel gidiyorsun vallahi bak. Yolundan viraj. Şu şekline bak. Bir.
Oo, uçuyorum. Ama uçmadım lan. Sağ kaptan. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Allah, kimse beni durduramaz. Oh, öl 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 öldürebilirim öldürebilirim öldürebilirim. Öl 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 öldür. Allah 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 Allah. Öleceğim öleceğim öleceğim. Vallahi öldüm. Öldüm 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 ölmedim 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 ölmedim. Aa, aa, kaçın. Allah götten vuruyor. Mermiyi. Aa. Şu bu uçak. Hehe. Allah Allah. Allah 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 Allah. Benim niye son tarihim illa bin dokuz yüz on bir? Oğlum yıl olmuş iki bin yirmi üç. Lan. Adamdaki kılıca bak. Adam emanet çekti kaptan. Adam bildiğin emanet çekti. Şu makine tüfeği halletmem lazım. Hı. Lan lan lan. Öyle. Kaç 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 kaç. Aa, geliyorlar. Gel sen, sen gel. Sen de gel lan. Hadi iki ve bir. Hadi lan. Hadi dövün. Hadi. Hop ağzına vurdum derse. Ha, ağzına vuracağım. Hop. Ne oluyor lan? Adam mevziye geçiyor.
Ulan bırakın ben öldüreyim. Kesinlikle öldüm. Taktik yapamadı. Öldük. Bam. Ulan şerefsiz. Dayak yersin. Dayak yersin. Dayak yedin. Aha. Dur. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın, yoksa bunlar beni vurur. Bay bay.